Elif Demir'in evi mi?
Evet, ben annesiyim. Hayırdır? Kötü bir şey mi oldu kızıma?
Abla. Ne oldu?
Allah aşkına söyleyin. Kızıma bir şey mi oldu?
Başınız sağ olsun.
Anne.
Kızım!
Abla. Kız. Al bu suyu. İç. İç su iç. Kabus kız.
Polisler gelmişti kapıya. Elif öldü.
Yok kız. Olur mu öyle şey? Aa, kabus. Hani derler ya, rüyada öyle görünce ömrü uzarmış. Değil mi? Kabus ablam. Yok bir şey. Gencecik kız Elif, yok bir şey. Geçti tamam. Abla attın mı soğan?
Attım attım.
İyi. Rüya boşa çıkar artık.
Yıldız, ben bu Elif'i görmeden rahat edemeyeceğim. Bak bana böyle kabuslar basıyor.
Ablacığım sakin ol ya ne olur.
Biraz önce aradım, yine telefonu kapalı. Ay, hiç böyle yapmazdı bu kız.
Abla. Sen şimdi sakin ol, bana güven. Ben gidip Elif alıp geleceğim, tamam?
Aa, üstüme iyilik sağlık. Nereden alıp geleceksin Yıldız? Dün akşam da getireceğim dedin, gelmedi. Yıldız sen beni mi oyalıyorsun yoksa?
Elif'im. Sağ ol polis abi. Hadi gidelim Tunç.
Daha değil. Nöbetçi savcının izin gelmeden bırakamayız. Yarına kalacak çıkışı.
Abla, sen bana güven, tamam?
Yıldız nerede bu kız? Dediğin otelde yok. Perihan'da yok. Ya sen bir şey biliyorsun da bana mı söylemiyorsun yoksa? Ha? Yıldız! Yıldız kime diyorum?
Abla, güven bana.
Elif Demir. Çıkış işlemlerin yapılacak.
Gerçekten mi bitti mi?
Buradan çıktığımda seni bekliyor olacağım. Seni ben karşılayacağım.
Kuzey beni bekliyor.
Tamamdır, çıkabilirsiniz.
Avukatınıza haber verildi. Karşılamaya gelmedi mi?
Buralardadır. Gelir birazdan.
Neyse, hadi geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben seni asla bırakmam.
Neredesin Kuzey? Nerede kaldın Kuzey? Kuzey, teyze.
Elif'im. Ay çok şükür çıktın. Allah'ım sana çok şükür. Kızım nasılsın, iyi misin? Gece uyuyabildin mi? Aç mısın ha? Bakayım. Kız süzülmüşsün sen iki günde.
Ya teyze sakin ol, iyiyim. Annem nasıl?
İyi annen de. Çok merak etti ama. Kız vallahi çıkacaksın diye adak adadım ha. Kurban keseceğim. Gel bir sarılayım sana. Elif'im kız kokunu bile özlemişim. Ay Allah'ım sana çok şükür.
Gel oturalım şöyle.
Kız ne yapayım? Yok Perihan hastaydı, yok hukuk kongresiydi filan. Ne? Dün de otele gitmiş, Elif Demir burada mı diye. Kız karakola gitmesin diye 40 takla attım ya.
Teyze ne yapacağız şimdi peki eve gidince?
Bilmiyorum artık Elif. Çekersin birkaç gün suratını. Şişt, kime bakıyorsun sen?
Ya, neye bakacağım teyze ya?
Elif, ben bilirim bu bakışları. Saklama.
Teyze ya.
Kuzey seni bekleyeceğim dedi, çıkaracağım dedi. Seni artık kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim dedi ama bak yok.
Kuzum, düşürme öyle gözlerini. Kuzey seviyor seni. Biliyorum ben. Anlarım kız ben. Vallahi seviyor.
Teyze sevse de biz imkansızız. Ya Handan var. Kuzey'le ben imkansızız.
Elif, sevgi bütün imkansızlıkların üstesinden gelir. İnan sen. Oy, kuzum benim. Hadi kalk gidelim artık.
Gidelim hadi. Annemle uğraşacağız bir de.
Kuzum. Kuzey'e mi bakıyorsun sen hala?
Yok teyze ya.
Tontişim. Kuzey seni nereden bulacak? Hem evinin burası olduğunu bile bilmiyor.
Doğru. Ben ve yalanlarım.
Hadi geç.
Elif. Ay kızım.
Annem.
Şükür geldin. Kızım neredesin kaç gündür?
İşlerim vardı anne, işte onları hallettim.
Geldin geldin de. Ben bunun hesabını soracağım sana. Her şeyi bana tek tek anlatacaksın. Ay Allah'ım çok şükür.
Bundan sonra seni kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim.